Evet, burada bekleyelim birazcık, bekleyelim.
Gel, gel oğlum. Gel.
Hangi film o?
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi'ye de bizleri sizlerle buluşturduğu için teşekkürlerimizi sunuyoruz çocuklar. Tanımadıklarımız bize şeker, çikolata, tablet, telefon verse de almayacağız. Anlaştık mı? Süpersiniz. Tamam. Tanımadığımız insanlarla bir yere gitmedik. Peki tanıdığımız insanlarla bir yere giderken annemizden babamızdan izin almadan onlarla bir yere gidecek miyiz? Her zaman annemizden ya da babamızdan izin almadan akrabalarımız, komşularımız dahi olsa, kim olursa olsun bildiğimiz, onların yanına giderken de, gezmeye giderken de her zaman annemizden babamızdan izin almamız lazım. Anlaştık mı?
Biz okul olarak Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nden bir talepte bulunduk. Dijital sinema salonunda bir sinema etkinliği gerçekleştirmek istedik. Belediyemiz bizi kırmadı. Okulumuza ücretsiz bir belediye servisi gönderdi. Onunla buraya geldik çocuklarımızla. Şimdi sinema etkinliğini gerçekleştireceğiz. Ayrıca mısır ikramımız da var. Her şey için Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür ediyoruz.
Biz Büyükşehir Belediye'mizden bir sinema etkinliği yapma talebinde bulunduk. Belediyemiz de bizi kırmadılar. İki tane servis gönderdiler. Servisimizle çocuklarımızı alıp buraya geldik. Şu anda sinema etkinliğimizi yapacağız. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Bey'e ve Büyükşehir ekibine çok teşekkür ediyoruz.